Merhaba arkadaşlar, ben SezenSera, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu echeverialar. Biliyorsunuz sukulent türleri içerisinde en fazla çeşide sahip türlerden birisidir echeverialar. Peki echeverialar nasıl bakılır? Nelere dikkat etmemiz gerekir? Size bugün bunlardan bahsetmek istiyorum. Tabii ki videomun sonunda da sahip olduğum echeveriaları isimleriyle birlikte göstereceğim. Slide şeklinde sunacağım. Evet, echeverialar arkadaşlar sukulent türlerinin içerisinde birçok çeşide sahip özel türlerdir. Bakımlarına gelirsek tabii ki her sukulentte olduğu gibi toprak seçimi çok önemlidir. Zengin, içeriği bol, güzel bir toprak olması önemlidir. Saksı seçimine bakarsak eğer, saksı seçiminde de tek bir echeveria dikecekseniz eğer büyük bir saksı tercih etmemenizi tavsiye ederim. Çünkü büyüklüğüne göre saksı seçimi echeveria'nın gelişimi açısından çok daha iyi olacaktır. Yani kocaman bir saksıya küçücük bir echeveria dikmemelisiniz. Echeveria'nın bakımlarında arkadaşlar kış bakımları önemlidir. Çünkü bunlar genellikle kış uykusuna yatan türlerdir. Kış uykusuna yattığı için de suya çok fazla ihtiyaç duymazlar. Büyümeleri yavaşlar, büyümeleri durur. O yüzden de kış korumalarını çok iyi yapmamız gerekir. Ki ben ne yapıyorum kış korumasında? Evet, daha önceki videolarımda da paylaşmıştım sizlere kış hazırlığı içerisinde. Özellikle soğuklardan korumaya alıyoruz bir kere. Ben seramın içerisine alıyorum kış boyunca. Bir de ayrıca topraklarına son sulamalarını yaptıktan sonra arkadaşlar echeverialarımı ya da tüm sukulentlerimi keçi gübresi atıyorum üzerlerine ve keçi gübresinin faydalarından da videomda bahsetmiştim. En önemli özelliğinden bir tanesi de sıcak tutması ve köklerinin suyu depolamasını sağlamasında yardımcı olmasıdır keçi gübresi. O yüzden ben kış bakımlarında mutlaka en son sulamadan sonra keçi gübresi üzerine atıyorum. Bahara doğru artık uyanmaya başlıyorlar. Ve uyanmaya başladıklarının en önemli göstergesi de zaten büyüme ve gelişimleri göze çarpıyor. Birdenbire büyümeye başlıyorlar ve çiçek açmaya başlıyorlar arkadaşlar. Evet, şurada da benim echeverialarımda birçok çiçeklenmeler görüyorsunuz bakın. Peki ne zaman çiçek açıyor echeverialar? Genellikle sukulent türlerinin içerisinde en çok çiçek açan türlerden birisidir. Çeşitlerinden bir tanesidir echeverialar. Sukulentin büyüklüğüyle alakalıdır. Böyle avuç içimiz kadar olması gerekir çiçek açabilmesi için. Isı çok önemlidir. 16-17 derecenin üzerinde olması gerekir ki echeverialar çiçek açabilsin. Evet, bu özelliklere sahip olduğu zaman bakın şöyle güzel güzel çiçekler açmaya başlıyor. Genelde echeveriaların çiçekleri arkadaşlar ters lale şeklindedir. Bakın gördüğünüz gibi hep boyunları aşağıya büküktür. Bakın. Bakın. Genellikle renkleri farklı farklı olabilir. İşte sarı, ondan sonra turuncu, beyaz çiçeklere sahip olabilir echeverialar. Ama bakın gördüğünüz gibi çok güzel çiçekleri oluyor. Sulamaya gelirsek arkadaşlar, baharda evet çiçeklenme ile birlikte artık sulamalarını yapmaya başlıyoruz. Peki ne sıklıkla sulamamız gerekir? Toprağının tamamen kurumuş olmasına ben dikkat ediyorum. İyice kuruyan bir toprak olmalı ki ondan sonra da dolu dolu bir sulama yapabilelim. Saksı seçiminde, sulamada saksı seçimi de önemli. Eğer altında deliği var, drenajı güzel sağlanabilen bir saksıysa altından sular akacak şekilde dolu dolu sulamamız önemli. Eğer deliği olmayan bir saksı tercih ettiyseniz eğer altına mutlaka ponza taşlarından ya da köpüklerden bir drenaj sağlayacak şekilde toprağın altına destek koymamız gerekiyor. Sulama sıklığında da dediğim gibi toprağın iyice kurumuş olması çok önemli. Kuruduktan sonra da dolu dolu sulamak gerekiyor. Eğer ev içerisinde bakıyorsanız arkadaşlar echeverialarınıza, evin ısısı biliyorsunuz daha farklıdır dışarıya göre. Çok fazla havalandırma imkanı olmadığı için çiçeklerimizi çok çabuk kuruyabilirler. Kuruduğu için de sık sık sulama yapma ihtiyacı hissedebilirsiniz.
Bu da tabii ki kontrollü yapılmasında fayda var. Çünkü aşırı sulama çiçeklerimizi öldüren bir şeydir. Çünkü bunlar zaten sulu bitkilerdir. Bir de aşırı derecede su yüklediğimiz takdirde çiçeklerinde çok çabuk çürümeler görebiliyoruz. Evet, echeveryalarla ilgili sizlere söylemek istediğim bunlar arkadaşlar. Bundan sonra size elimdeki echeveriaların tek tek görüntülerini alarak slide şeklinde isimleriyle birlikte videomu devam ettirmek istiyorum. Eğer sizler de videomu beğenirseniz, abone olursanız kanalıma çok mutlu olurum. Bundan sonraki güzel videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.